Arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir kupa kasma ya da herhangi bir oyun diye bir gizemini açıklayacağım başlıktan gördüğünüz gibi. Şimdi savaşçılarda 8 bitin açık olması gerekiyor galiba. Ben öyle biliyorum çünkü şöyle bir karakter, gerçi tam bilmiyorum ama açık olması gerekiyor. 8 bitin üstüne gelip tıklayın. Bak 5 yazdı. 4, 3, 2, 1 ve 0'da bir iki kez tıklayın. Sizi bir siteye yollayacak. Ben daha önceden girdim bu siteye. Evet, ben 8 bitim diyor. 8 bite hoş geldin diyor. Bak şimdi altta da yes veya yes diyor. Yani kabul edeceksin ya da kabul edeceksin. Ekrana tıklayın bir yerine. Size hemen tam ekranı veriyor ve oyun başlatıyor. Bakın. Oyun da bu. Player 1 get ready. Tıpkı oyundaki sesini çıkartıyor. İşte ateş tuşlu. Sonrasında hareket etme. Meteorlardan kaçıyorsunuz. Kısacası Brawl Stars'ın yaptığı bir gizem de değil. Yani aa, üstünden ateş ettiğimi unuttum. Çok iyi oynayamıyorum çünkü. Ya zaten bu tür oyunları her zaman kötü oynamışımdır ama eğer bilgisayarınızdan oynuyorsanız Brawl Stars'ı <laughs> ve 8 bitiniz açıksa girebilirsiniz. Ha, 8 bitim açık değil, ne yapacağım diyorsanız ben bir çözüm bulmaya çalıştım onun için. Hemen oyundan çıkıp göstereyim. Çık, kapat siteyi. Kapat, kapat, kapat. Şimdi buraya inbox.com inbox.com. Olmadı, bir saniye arkadaşlar. Brawl Stars'a geri gelelim. Onun sitesi olmalı, şimdi göstereceğim size. Eğer oluyor mu tam bilmiyorum. Bir yazarak sizin için bir deneyeceğim. Hemen savaşçılara geliyorum. Nerede bu? Heh, burada. Sınırsız oluyor galiba. Öyle düşünüyorum. Neymiş? Inbox, ha, Project Laser. Normal olarak mesela bir siteye geldim. Şöyle şunu yazın. Brawl Stars Project Laser. Dümdüz yazdım, bakın hiçbir şey yok. Aa, çıktı yara. Hey, bir saniye. Bunu ben kendim buldum. Demek ki başka videolar da varmış. İyi. Öyleyse bir tek arkadaşlar 8 bitinizin açık olması gerekiyor. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.